Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir soru soracağım. Çok değerli bir soru. Bu sorunun cevabını isterseniz siz kendi kendinize verin. İsterseniz aklınızın bir köşesine not edin. İsterseniz bana yanıtlayın. Hiç fark etmez. Önemli olan bu soruyu size sorabilmem. Arkadaşlar sorum şu. Bugün dünyada istediğiniz her şeye sahip olsaydınız, her şeye ama her şeye, istediğiniz eve, istediğiniz hayat tarzına, istediğiniz işe, sevdiğinize, istediğiniz eş modeline, her şeye sahip olsaydınız. Farz edelim, bunu basit olarak basite indirgemeden soruyorum. Dünyada her şeye sahipsiniz bugün. Ki insanın en büyük yanılgısıdır. Hep zanneder ki şu olursa mutlu olacağım. İşte bu işe terfi edersem mutlu olacağım. Şu okul bitse her şey yoluna girecek. Şu kadınla veya şu erkekle birlikte olsam, o beni sevse mutlu olacağım. Bu o kadar büyük bir yanılgıdır ki bu bizim hayatımızın hatasıdır. Hiçbir zaman hiçbir insan hayatında bir şeyler olduğu için oldukça mutlu olmamıştır. Öyle olsaydı zenginlerin hepsi mutlu olurdu. Sağlık, sıhhat, normal standart şartlara sizin şu an veya benim şu an istediğim bir şarta sahip olduğu halde kesinlikle mutlu olurdu. Fakat öyle mi? Değil. Yeni istekler, yeni arzular, yeni hedefler veya arzu ettiği şeyin aslında tam olarak olmadığını anlaması o şeyi elde ettikten sonra hemen gerçekleşiyor. Bakıyor ki ben bunu istememişim ya da bu oldu ama yetmedi. E bir de şu olsaydı. Acaba öyle olmasaydı da bu mu olsaydı? Bu anlam, bu istek, bu arzu arayışı, bu mutluluk arayışı asla bitmez. Nasıl biter? Ne zaman biter? E, bu açık ve nettir aslında. Kişi kendini bildikçe, kendi ruh, ruh tekamülünü gerçekleştirdikçe, e, nefsini bilen Rabbini bilir düsturuyla kendini tanıyan, kendini bilen insan ve Rabbini bilen, bilmeye çalışan insan ancak mutluluğu peyderpey elde eder. Bu bu kadar kolay değildir tabii ki. Bir sürü sıkıntımız var, faturalarımız var, dertlerimiz var, çocuklarımız var, sıkıntılarımız, bunalımlarımız var. E bunların içinde ben kendimi bileyim, kendimizi bulamadık, kaybettik belki de. E Rabbimi bileyim, zor geliyor, nefse ağır geliyor. Sorumuza geri dönelim öyleyse. Şu an istediğiniz hayattaki her şey olsaydı, bir sihirli değnek geçti elimize, her istediğimize sahip olduk. İstediğimiz hayata, e, istediğimiz muhite, istediğimiz dosta, arkadaşa, eşe, sevgiliye, her şeyimiz var. Ne yapardık? Düşünün. Çok güzel bir hayat hayal edin. Şu an çok mutlusunuz. Her şeyiniz var. Hiçbir şey artık istemiyorsunuz. Koşturmaya gerek yok. Hayat gaileniz yok. Çabaya ihtiyacınız yok. Çalışmaya, sabahın köründe kalkmaya ihtiyacınız kalmasaydı ne yapardınız?
Ne yapardınız ben size söyleyeyim. E, temaşa ederdiniz arkadaşlar. Hayatı, yaşananları, olanları, işte yoldan geçenleri, bir ağaç görseniz ağacı, kuşu, çiçekleri, oturduğunuz e, elinizdeki, yani bir probleminiz yok, isteğiniz yok. İstediğiniz kahveniz geldi, koydu kahvenizi önünüze yardımcınız, hizmetçiniz. Kahvenizi içerken bunu temaşa ederdiniz, etmek isterdiniz. Çünkü yapabileceğiniz tek şey bu. Yani her şey tamam olduğunda İnsanın alabileceği tek zevk temaşa etmektir, bakmaktır, izlemektir. Yani aslında anı yaşamaktır. E hocam gene geldin sen anı yaşamaya. Çünkü başka bir mutluluk yok. Şu anı hissederek yaşamaktan başka elinize geçebilecek hiçbir şey yok bu dünyada. Her şeyi size versinler, dünyayı bırakın, Mars'ı da versinler, Jüpiter'i de, başka uzayları da size verdiler. Şu anda her şey var. Bir doyum noktasında düşünün kendinizi. Geriye sadece bakmak ve izlemek kalır. Yoksa zaten boşluktan, can sıkıntısından patlarsınız. Sadece nerede ve ne anda yaşıyorsanız, uçağa da binseniz, başka ülkeye de gidiyorsanız, o çok sevdiğiniz, elde ettiğiniz bir insanla beraberseniz de o anı yaşayarak mutlu olursunuz. Yoksa o anda geçmişte yaşadıklarınızla, gelecekte yaşadıklarınızla gene başlarsanız zihin bulantısına, evet bakın yeni bir tabir çıktı. Mide bulantısı değil, zihin bulantısına başlarsanız yine aynı kaygılar, korkular, öfkeler, sıkıntılar sizi bulacaktır. Açıkçası söylemek istediğim şu ki, hayatta aradığımız mutluluk ve huzur asla elde ettiklerimizde veya edeceklerimizde, e, gelecekte veyahut da geçmişte keşke şöyle yapsaydım, bunu böyle yapsaydım, bu işi şöyle kotarsaydım, bu sefer bu adımı atsaydım dedikleriniz olsaydı da o mutluluk, o aradığınız huzuru bulamayacaktınız arkadaşlar. Ee, buradan mesela e, benim çok dikkatimi çeker, çok ilgimi çeker e, La ilahe illallah kavramına baş girmek istiyorum. E, bunun sıralanışı çok ilginçtir. Der ki La ilahe, ilah yoktur, yani hiçbir tanrı yoktur. İllallah, illa ki Allah'tan başka. Allah'tan başka hiçbir tanrı, hiçbir ilah yoktur diye başlar. E başka tanrı var mıydı? Var mıydı ki? Evet vardı. Başka tanrılarımızdan, başka e, yaradan e, olarak düşündüklerimizden, başka ilahlarımızdan kurtulmadıktan sonra ancak e, Allah'ı bulamayız. İlla Allah, illa Allah, sadece Allah vardır. Diğer tanrılar yoktur. E, nedir diğer tanrılar? Bizim tanrılarımız, bizim putlarımız, bizim tağutlarımız, bunlar bizim isteklerimiz, arzularımız, para, bir insan, hani bir kişiyle mutlu olabileceğimizi düşünüyorsak odur bizim ilahımız. O bizi mutlu eder. E kendimizi aramıyoruz, tanrımızı aramıyoruz. Neyi arıyoruz? Onu arıyoruz. Demek ki o bizim ilahımız, o bizim tanrımız.
E, aradığımız, istediğimiz, arzu ettiğimiz şeyler. Kişi hayatını bunları arayarak geçirir geçirir bu yanılgı içinde e, Rabbini, yaratanını, yani kendi mutluluk sebebini, kendi varlık sebebini ya bir insanda arar ya bir güçte, kudrette, parada arar. Bu varlık sebebini bulamaz. elli altmış yaşına gelir, belki çok başarılı olur. O başarıda da o tatmini bulamaz. Çünkü illallah, sadece Allah'ı e, arıyorduk biz. Ararsak tatmin olabiliriz, mutlu olabiliriz ama biz Allah'ı aramıyoruz. Diğer ilahlarımızı arıyoruz. Diğer tanrılarımızı, tağutlarımızı arıyoruz. Bunlar nedir? Bir başarıdır, bir kriterdir. Yani dünyada asla yanımızda götüremeyeceğimiz, burada kalacak olan diğer istek ve arzularımızı aramaya devam ettikçe, bunları tanrı edindikçe arayalım tabii ki, tabii ki gayret edeceğiz. Burada bu çalışmalarımızı da yapıyoruz. İsteklerimizi oldurma, e, zenginliği, bolluğu, bereketi hayatımıza çekme, bunlar çok güzel şeyler. Bunlar için tabii ki çalışacağız ama onlar bizim asıl amacımız, asıl e, adeta ilahımız, haşa. Tağutumuz olduğu müddetçe bu mutsuzluk ve huzursuzluk sürecektir. Onları elde etsek bile bu aynen devam edecektir. Onları ilahlaştırmadıktan sonra, onlar bizim için bir aracı olduktan sonra bunları aramakta ve bulmakta tabii ki bir sıkıntı yoktur. Ama ki e, çok sevdiğimiz, aşık olduğumuz biri hakkında o olmazsa ben yaşayamam, ben yapamam, bunu yapmazsam olmaz. Yani hayatımızı bu dünyada yanımızda götüremeyeceğimiz herhangi bir şey, öldükten sonra ruhumuzun yanında alamayacağımız, yani ruhumuzun tekamülünden bahsediyorum ya. Ruhumuz kendi devinimi, kendi tekamülü içinde olgunlaşmaya başladıkça e, ölsek de ruhumuz ölmüyor. Başka dünya, başka alemlere gittiğimizde de ruh bizimle. Bu ruh hep bizle, bizim. E, bunu yanına alamayacağımız, takamayacağımız, edemeyeceğimiz o meslek, o kişi, onlar, bunları ruhumuz bununla tatmin olacağını zannediyorsa çok yanılıyor. Anlatmak istediğim bu. İşte bu yanımızda götüremeyeceğimiz şeyler için hayatımızı, mutluluğumuzu, ruhumuzu feda ediyorsak, adeta ruhumuzu satıyorsak bu alışverişten çok karlı çıkmayacağız demektir arkadaşlar. Bu sadece kulağımıza ufak bir küpe olsun istiyorum. Yani hani anlam arayışında arıyoruz, arıyoruz, bulmak istiyoruz. Bunların hiçbiri bizi asla mutlu etmeyecektir. Bunun en büyük, en kolay çözümü şu anı yaşayarak, anda olanla mutlu olup, mutlu olmaya çalışarak, şükran duygusuyla, e, tatmin duygusuyla bir deneyin. Her şeyiniz var olduğunu farz edelim, mutlu olduğumuzu farz edelim. Ne ararız? Bakarız etrafımıza, düşünürüz, dikkat ederiz. E, eskiden beri o yüzden aslında şöyle bir kompleks bir durum vardır. Filozoflar, düşünürler, e, yani bu felsefe kuramları, bunları yapan, araştıran, bulan kişilerin çoğu da o yüzden genelde maddi kaygılardan uzak, daha elit bir tabakadır. Bunun büyük sebebi de budur. Çünkü biz maddi kaygıların içinde ev, iş, problemleri, bunları büyüttükçe, çoğalttıkça Oturup düşünmeye, temaşa etmeye, tefekkür etmeye vakit bulamamaktayız. E, tefekküre, ibadete, duaya, kendimize dönmeye vakit olmadıkça da bunu, e, bulantımız artmaktadır. E, bu maddi kaygılar işte hocam diyorsun doğru orantıda. Evet öyle gözüküyor ama o kaygılar hiç bitmiyor, onu anlatıyorum. Evi, arabası, çok lüks her şeyi olan da maddi kaygı içinde. Bunları kaybetmeme korkusu içinde. Bu kaygı bitmiyor. O kaygı ancak sizin kafanızda bitebilir. Varsa vardır. Bugün var mı? Var. Bazen kendime derim çingene hesabı, bugün var yerim yarın yok sabrederim. Böyle bir durum. Arkadaşlar bu küçük sohbetimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.